Sigara, niye sigara bizim için çok tehlikeli? Çünkü sigara içenle içmeyen arasında akciğer kanser riski tam 25 kat. Sigara içmeyen akciğer kanseri olabilir mi? Olabilir. Ama içenle içmeyen arasında sadece akciğer kanser riski 25 kat daha fazla. Yani bugün sigara içiyorsanız mutlaka kanser olma ihtimaliniz 25 kat içmeyene göre daha yüksek.
Çok yüksek bir oran.
Çok yüksek.
Ne kadar kişi ölüyor hocam sigaradan?
Çünkü ortalama 20 günde sigara içen bir insan 20 sigara.
Yani akciğer kanserinden?
Burada tabii filtreli filtresiz meselesi var. Ben böyle bir çalışma yapmıştım Urfa'dayken. Orada filtresiz sigara çok yaygındır biliyorsunuz. Yani tütün içerler. Mesela DNA hasarı çalışmıştım. Sigara içende filtreli ise 3 kat, içmeyende 5 kat daha yüksek fazla çıktı DNA hasarı.
Yani filtreli mi içmesi lazım?
Filtre, ben onu da makaleye bağlamıştım. Amerika'da yayınlanan makale. İlla da içecekseniz hiç olmazsa filtreli için diye.
Yani hiç olmasa filtreli güzel aynen.
Hiç olmazsa filtreli için.
<laughs> Evet, tamam.
Çünkü sigarada iki faz var. Bir duman fazı var, bir de katran fazı var. Şimdi duman fazına filtre engel değil. Ama katran fazını %90 elimine edebiliyorsunuz. Sadece katran fazında 40 tane karsinojen madde var. Ama sigaranın duman fazında da a puff of smoking diyor literatür. Bir nefeslik sigarada 10 üzeri 14 serbest radikal var.
Kaç? 10 üzeri?
10 üzeri 14. Yani 1 trilyon civarında. Bir nefeslik sigarada. A puff of smoking.
Yani böyle çektiğinde
Hüp dediğiniz an 10 üzeri 14 serbest radikali vücudunuza almış oluyorsunuz. Bu eksojen dışarıdan alınan bir kimyasal toksin alıyorsunuz. Serbest radikalle DNA hasarı arasında çok sıkı bir ilişki var. Yani DNA hasarı yapan en fazla etken serbest radikaldir. DNA hasarıyla kanser arasında da %86'lık bir ilişki var.
o da kanser yapıyor. Evet.